Herkese selamlar. Bugün günler 28 Temmuz Pazartesi. Size dün yaptıklarımı anlatacağım. Dün akşam dün yaptıklarımı çekemediğim için şimdi çekeceğim. O zaman hemen başlayalım. Şöyle paragraf rutiniyle güne başladık yine. Şöyle test 2'yi açalım. Şöyle açtım. 18'e 2 geldi. Yapamadığım iki soru vardı. Onları da kestim, inceledim böyle biraz. Böyle yani paragraf rutini. Ama paragrafta şu ana kadar yapamadığım soruları hiç dönmedim. Matematiklere ilk defa döndüm. Onu da birazdan anlatacağım size. Şöyle problem rutiniyle devam edelim göstermeye. Dün en son üniversite kar zarar problemlerinin üniversitelerim test 5'ini çözdüm. Şöyle göstereyim size. Kaç doğru kaç yanlış gelmiş onu göremiyoruz çünkü o kısım kesilmiş galiba, o yüzden. Şöyle yapamadıklarımı da kestim. Evet, test kitaplarını yaptığım dün bu kadardı. Ondan sonra şimdi şuradaki sorulara gelelim şöyle. Onları anlatayım size. Şimdi burada 4 bölmeye ayrılmış gördüğünüz gibi. Normalde yapamadığım çok daha fazla soru var. Şöyle göstereyim size. Daha önceden birikmiş böyle kalınlığı görüyorsunuz. Ama hepsine bakamadım maalesef. Ancak bu kadarına bakabildim. Şimdi şöyle 4 bölmeye ayırdım. Şu en baştaki bölüm yani daha önceden yapamadım ama şu an dönüp baktığımda yani ya da yanlış yaptım. Yani ilk başta ya yanlış yaptım ya da yapamadım ama şu an dönüp baktığımda kolay ve rahat bir şekilde yapabildiğim sorular. Ondan sonra şuradaki sorular yani ilk başta dediğim gibi yine aynı şekilde ama şu an orta seviyede, yani ne çok kolay ne çok zor bir şekilde yaptığım sorular. Ondan sonra şuradakiler yani şu an yaparken bayağı zorlandım. Yine gerçekten beni zorlayan sorular. Şu en sağdakiler ise daha önce yapamadığım ve şu an ne kadar uğraşsam da yine yapamadığım sorular. Evet, şöyle 4 bölüme ayrılmış. Daha yapamadığım çok soru var. Şimdi dün rutini bu kadardı. Şimdi yorumlarda bana sıkça sorduğunuz sadece matematik mi çalışıyorsun? Neden sadece matematik çalışıyorsun? Diğer derslere çalışmıyor musun? Gibi sorulara cevap verelim. Öncelikle evet, şu anlık sadece matematik çalışıyorum. Matematik hariç hiçbir dersin TYT çalışmasına başlamadım. AYT'den bahsetmiyorum bile. Ama matematikte böyle neden AYT'ye başlıyorsun gibi sorular da geliyordu. Yorumlarda onlara belirttiğim gibi matematiğe karşı ekstra bir ilgim olduğu için yani şu anlık matematik üzerinden gitmeyi planlıyorum. Ama tabii ki TYT ve AYT'de sadece matematik dersi olmayacak. Bunun da farkındayım. O yüzden Ağustos ayında da fen dersine başlamayı düşünüyorum. Belki yanında Türkçe'ye de başlarım. Bu kesin değil ama yani dediğim gibi şu an sadece bir düşünce. Ama fen derslerine kesin başlamayı düşünüyorum. Yani dediğim gibi fenle Türkçe'ye başlarım. Sosyale şu anlık başlamam. AYT matematiği de dediğim gibi şu anlık çok ağırlık ona vermiyorum. Ağırlığımı TYT'ye vermeye çalışıyorum. Günde bir video izliyorum, yani yarım saat falan çalışıyorum AYT matematikleri. Ağustos ayında onu da birazcık arttırmayı düşünüyorum inşallah. Evet, bugünlük bahsettiklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın.